Arkadaşlar yepyeni bir G T A Vice City bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz enerjik bas. A- şu an aşırı gazdayım. Kendimi nasıl öldürebilirim? Arkadaşlar yepyeni bir G T A Vice City hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm oldu bu? Dördüncü mü beşinci mi bölüm oldu ve G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tane şey arabayı kovalamıştık falan. No, bu ne amına? Evet, en son bir tane arabayı kovalamıştık. Diaz'ın şey Diaz mıydı neydi onun adı? Onun evine gittik, malikaneye gittik. Son görevi orada yaptık. Bir tane parasını mı çalmışlar, ne olmuş kerizin? Şey olmuş. İşte onu çalan kişinin, kişinin yanına gittik hırsızın. Hırsızlığa arabayla kaçtı. Biz onu kovaladık falan, mekanını falan öğrendik. Şimdi herhalde onun anasını... Ee, bu arada şey G T A Vice City'yi önceden silmişim diye bilmiyorum. O yüzden dedim görevleri hızlıca geçeyim diye Nutertos hilesi falan yaptım. Yani hakkınızı helal edin. Bir daha olmaz. O yüzden burada büyük bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Size çok güzel haberlerim var. Birazdan açıklayacağım. Hatta şimdi açıklayayım arkadaşlar. Çok yakın süreç içerisinde Twitch'te yayınlara başlayacağız. Şu an mikrofon yok elimizde ama bir şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. Minecraft yayınları falan çıkacağız. Orada sizi bekliyorum. Şu an iki x speed hızımla konuşuyorum.
You're not gonna enjoy this.
Amına koyayım, yemin ediyorum şaka yapmıştım. Kafamı sikeyim ben. E, kaçamadım hocam, şike var, geberdim. Niye böyle bir eşeklik yaptım ben? Neyse, devam edelim. San Andreas'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Vice, ay Vice diyorum, G T A beş, G T A beşi sonra demeyeceğim. God of War'ı bitirdikten sonra. Onun dışında FIFA'ya devam edeceğiz. En çok şu an God of War'a speed'i vermişim. Şu an siz iki bölüm geridesiniz. Ben iki bölüm sonrasını çekmişim. Hocam burada çarpmadan gidersem psikolojik baskıyor. Arkadaşlar bu binayı büyük bir like patlaması merak ediyorsunuz. Bu, bu binayı yıkmıştık, sağdaki binayı. Yani çocukken dünyanın en zor görevlerinden biri diye düşündüğüm görev. Yine dal olmaya başladık. Polis abi yok. Bak nasıl drift attım. Hocam sen git bari. Bir şey olmaz, on beş canlı on beş canlı. Bak hilelerim gitti. Neyse. Gidelim göreve bakalım. Diaz abi ne diyor? Animasyonları geçeyim mi? Geçmeyeyim, ne olup biteni öğrenelim. Zaten G T A Vice City görevleri kısa.
What kind of incompetent fool are you?
Acaba amacımız ne? Şu saçım bir düzelsem.
Fool! Fool! Fool!
Yine bizim bu gerizekalı sinirlenmiş.
Fool!
Telefonu niye kırdın amına?
Tommy!
What, Ricardo?
Ricardo'ymuş gerçek adı.
These idiots, they're always trying to screw you.
Bu aptallarla hepsi.
That's the problem with this business.
Evet, bu işin en büyük problemi ne yaptığını sanıyorum.
What do you think you're doing?
Aga malikane yaşım onlar bir dünya paradır amına.
These pricks have failed me miserably.
Kimi diyor? Lance'i mi falan diyor.
Soon any mom and pop will think they could sell gallo In Vice City.
Vice City'nin sırada ne var?
What next, huh? The stinking mafia?
Aga biz mafya babasıyız.
That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin!
Arkadaşlar en az yirmi like bekliyorum o videoya. Aha geldi adamım.
He'll fly you over the area. Eradicate them!
Tamam. Herhalde o mekana gideceğiz.
What do you think you're doing?
Biz bu işi para için yapıyoruz. Bunu hay bunu halletmek için değil.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
Kardeşimi öldürenin Diaz olacak.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz.
Diaz'ı öldüreceğiz.
He's beginning to trust me.
Yalnız onda iyi para vardır şimdi öldürsek. Mirası mirasını falan alırız. Helikopteri ben mi sürüyorum? Aa, ben nişancıyım.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
Şu sesi biraz kıssam kulağım sikildi ama.
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance. Vance? You named Lance Vance? Hey, I got enough of that at school.
Patlar mı?
Lance Vance, you poor bastard. Where the hell are we headed anyway?
Lance Vance. Niye arkadaşıma piçledin lan?
Prawn Island. You ever fly one of those from a whirly?
Tamam anladık, en usta şoför sensin ya.
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Bence herhalde tahmin dediğim gibi ya, buraları zaten biliyorum da bence şey işte şey gidiyoruz. O az ön, önceki bölümün son görevine gittiğimiz yere gidiyoruz.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes.
Selamünaleyküm. Bu arada karşı kıta.
Take out as many guns as you can. Then I'll set you down, and you're on your way.
Aga bizdedir tranquilo. Hepsini tekliyorum şimdi. İşte bak buraya geldik. Ben niye hikaye bilmemezlikten geliyorum? Hocam şöyle kırmızı şeye atsam.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Seni de öldüreyim. Lanet olsun, burası savaş alanı gibi hallet şunu. Ya aga tranquilo. Hadi gelin amına. Aşağıdakilerini de alalım. Tamam. Nice. Nice. Arkadaşlar bugün tam üç bölüm üç tane video çekeceğim. Vice City, FIFA ve God of War.
We're taking hits here, man.
Çerez. Şunu da patlatalım. Şunu da patlatalım. Seni öldürelim. Seni de patlatalım. Niye bu kadar böyle bombalı şeyler koymuşsunuz ki eşekler? İşte Max Rockstar yani arkadaşlar. Bitti mi? Hıı. Bu da bitti. Gördüğünüz gibi tekliyorum arkadaşlar. Eski nişancılardan kim kalmış baba?
This thing ain't cheap to fix.
Vallahi arkadaşlar çok unutulan bir serimiz var.
Take them out.
Call of Duty Modern War, ay, World War iki. Arkadaşlar yüz on gigabayt olduğu için bilgisayarda yer yetmiyor ama serileri bitirdikten sonra devam edeceğiz. Yani God of War'la G T A beşi. Yani tranquilo yani arkadaşlar kısa süreç içerisinde bitireceğim tüm serileri. Ve yeni bir defter açmış olacağız. Şunu da patlatalım şöyle. Çerez.
You're on my turf, asshole.
Benim mekan arkamdasın, düşeceksin.
You're going down.
Hayır tamam bak şu an düştüm. Kolumu sikeyim. Heh tamam.
Okay, you're on your own from here.
Ya Allah yukarı mı çıkıyoruz?
Good luck.
Silahım yok ama. Hocam şike var. Tamam silahı verdi ya. Bu Lance kral ya. Şöyle iki dakika şöyle uçayım. Selamünaleyküm. Aga eski nişancılardan kim kalmış diyorum. Ha. Niye polis geldi şimdi? Gören diyecek kiminleri öldürdük amına. Sorry. Şunun silahını alayım. Lazım olur. Şununkini de mermi alayım şundan. Bak onu adam zannettim lan. Selamünaleyküm. Arkadaşlar çerez iki yıldız oldu. Vay anam babam. Bomba helikopter az önce mavi renk değil miydi? Demek ki Lance'in, ay, Diaz'ın beş yüz on tane helikopteri var herhalde. Uzun ince bir yoldayım.
Everyone will know my name.
Görev tamam. Sağ olsun Lance abimiz bizi getirdi buraya. D görevi var, A görevi var. Ben size tövbe aram bir daha vurmam bunu.
They ask me for everything.
Şuradan herhalde arka tarafta görevin yeri. Tam yedi dakikada bir görev yaptık. Ya Tommy sen de hemen yoruluyorsun ya. Tap tuşuna bas.
Tommy, it's me, Colonel Cortez.
Tommy, Aa, Cortez'in gemisi olan değil miydi Cortez?
Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Ha, bunun da görevi geldi. Güzel, tamam, bu üçünü yapıp bölümü bitiririz. Diaz'dan bir görev, öbüründen bir görev. Eee bu görev nerede? Hocam şike var.
Could be worse.
Şuraya çıkalım. Şurada da değil. Yine şu çimenli <laughs> labirentler buraya biliyorum. T N T sesi çıkmıyor mu? Rastgele gidiyorum. Umarım tek, tek atarım çıkmak için. Herhalde şuradan sağa dönünce. Oo! Bunu bilmiyordum. Yemin ediyorum bunu bilmiyordum bunu çıkacağını. Neyse lazım olur. Oğlum nerede bu? Çimenlerin içinde kayboldum amına. Heh, herhalde şu tarafta. Nice. Herhalde o zaman içeride görev. Aynen aynen. Ama sanki kapı kapalıydı. Yemin ediyorum bu oyun şike yapıyor. Az önce orada değil miydim abi? O limuzin falan hayırdır. Geldik. Diaz'dan bir görev, Cortez'den bir görev, Albay'dan bir görev yapalım. Yani A dedim, Albay dedim, o A olan. Albay değil miydi onun adı? Tamamen nişancı sensin ya. Ne yapıyor bu psikopat amına?
Got so pleased with yourselves now, huh?
Biraz daha sesi kısayım. Arkadaşlar da bizim amacımız bu Diaz'ı öldürmek.
Whoa, what were you waving that thing?
Zaten bir görevde öldürmüyor muyduk?
No more pigeon shit in my car, eh, Tommy?
Yanlış mı biliyorum?
Guess not.
<laughs> You're damn right.
Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Aşkım öl-, öldürmek istiyorsan şöyle bir tane yumruk çek kafasına, öyle boğ öldür bir şekilde yap amına.
Well, not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat.
Hızlı bir tekne. Tekne mi? Tekne görevi mi?
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
Yine herhalde birileri öldürme görevindeyiz.
And Tommy, I want that boat.
Ya güven aga, bizdedir son kilo.
Ah, I thought I got you. Where'd you come from?
Ha bu kuşları öldürüyor.
Grenade! I think your pigeons are
Boşuna mermi harcıyorsun yani. Yazık. Şey, neyse, neyse şu arabayı alalım gidelim. Tam bu görevi biliyorum. Arkadaşlar o kadar G T A Vice City oynadık ki. Yani genel olarak diyorum bence. Çoğu kişi böyle şu an tüm haritayı biliyordur bence. Uzun ince bir yoldayım. Ben Euro Truck yarın öbür gün Euro Truck Simulator çeksem herhalde full bu şarkıyı söylerim. Dönüş alalım. O araba en sevdiğim arabaydı. O siyah, siyah ve ateşli olan. Geldik sayılır. Acaba şu an bu videoyu izleyenlerden hiç G T A Vice City oynamayan var mı? Varsa yorumlarda belirtin. Merak ettim şu an. Geldik. Ezbere geldim. Selamun aleyküm. Dur. Çok güzel öldürmedim. Bunu da öldürdüm. Şu an kerize beni fark etmedi. Neredesiniz la? Oğlum bunlar niye beni görmüyor? Görmesi lazım, görmeleri lazım normalde. Herhalde daha yeni çaktılar. Ya vallahi şaka yapmıştım ya. Lan dur öleceğim. Nereden sıkıyor? Pardon. Şurada birileri vardı. Aman aman. Sen nereden sıkıyorsun? Oç. Ay canım beş. Hocam yemin ediyorum değmiyor. İçim yanar ya hocam. Şike var ya. Neyse taksiyle gidelim göreve. Hey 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 taksi. Bütün işlerim gitti aksi. Geç. Ya tam malikanenin önüne bıraksaydım keşke, neyse. Arkadaşlar arada böyle teknik sıkıntılar olabilir yani. Ama gö-, biraz canım azdı. Gidelim hemen.
For everything.
Söyle. Geç geç geç. Yine aynı renkten mi yok? Demek ki Lance'in de yüz on beş tane arabası var.
Kaderde var. Niye o taraf bulanık görünüyor? Çok merak ettim şu an. Arkadaşlar dedim ki bu video en az yirmi beş like bekliyorum. Akıl çarpmadan gideceğim. Eğer çarparsam ee, şey ee, hı. Game. Tamam. Niye o Vice City yazısı çıkmadı? Ya çarparak gidersem game. Yanlış söyledim herhalde. Gidelim Max B on iki. Hocam böyle aniden geliyorum falan, sağa sola bak, sağa sola bakar insan. Amına. Hı. Şimdi benim silahlarım da gitti. Yani pipi kökleme yedik herhalde. Şurada bir şey vardı. Bir koruma moruma var mı? Yok muydu bu? Daha silah varmış. Tamam güzel. Sorry. otuz mermi götüme yeter herhalde. Selamünaleyküm. Kolunu kopardım. Silah ver aga. Sorry. Yeminle değmiyor. Oğlum bu uzaktakine niye değmiyor la? Ha? Bak. Oğlum sokacağım size. Bacağını kopardım. Tamam. Nerede? Ana. Tamam. Şimdi bitti. Oğlum bunlar. Oğlum bir fareyi çeviremedim gitti amına. Vallahi şaka yapmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyadaki en kolsuz insan olabilirim bence. Hemen tekneyi indirelim. Uçalım tekneye. S A. Uçalım. Tekneyi konağa götür. Konak neredeydi? Şimdi güzel soru. Bence şu taraftaydı. Yok. Abi oyunu ezbere biliyorum ha. Ya şimdi polis sen ne alaka? Gören diyecek kimin gemisini çalmışım ya. Her şeye de bu polis burnunu sokuyor ya. Neyse geldik. Bir şarkı vardı, sözünü unuttum lan. E, bu videoda şarkı söyle söyle bir, bir hal oldum. Geç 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 geç. Diaz'ın başka görevi var mı? Var. Tamam siktir et Diaz'ı. A, C'ye gidelim. Ama A daha yakın. O yüzden A'ya gidelim. Arkadaşlar ben çok kırk yıllık bir şeyim. Vice City'de yaşayan bir insanım. Yani Miami'de, Miami daha doğrusu. Bu Tommy de hemen yoruluyor ya. Eski, o yüzden bu yüzden C J'ciyim.
Oğlum yerdeki gazetede G T A San Andreas'ın adamı mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Yani San Andreas diyorum, G- G T A üç. Diaz senden sonra ilgileneceğiz babacım. Yani ciğerim. Diaz'a baba diyen gay. Yine bulanık görünüyor oralar. Acaba A'nın görevi ne? Çok merak ettim. Daha sana bina yıktık. Daha ne yapalım sana biz amına? Ah. Heh. Çok da çarpmadım. Yine yarım canla bir göreve giriyor idik. Bin taşla iki kuş. Bir taşla iki kuş. Yine arabanın içinde kimse yok. Nice.
Tommy, this is Donald Love.
Tommy bunu.
Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Selamünaleyküm.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Aga eski silahşörlerden kim kaldı ya?
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Veba mı?
You getting this down, you four-eyed prick?
Oğlum bunun kaşları niye o kadar büyük la?
Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain.
Konuyu anlamaya çalışıyorum.
You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Yine temiz bir iş var. Aga eski ekonomistçilerden kim kaldı? Lütfen A B N'de Kübalı'nın çetelerini. Tam bu görevi biliyorum. Bir çetenin içine karışacağız. Ama tam olarak hatırlamıyorum ne yapacaktık. Sanırım savaştı. Kübalılar o şey değil mi? O şey bir tane çete vardı G T A Vice City'de, dur. O mavi giyinenler ya işte. Mavi mi giyiniyorlardı? Mor muydu? Onların içine girecektik. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Yeni kıtaya erişimimizi açtık bu arada. Selamünaleyküm. Şöyle bir dönüş alayım. Çok güzel ezmedim mi ama? Vice City Şehir Hastanesi. Sorry. Uçalım. Bakalım hangi kostümü giyeceğiz. Ha biz bu ateşçilerdeniz. O zaman dediğim gibi morcular, o mor giyinenlerin arasına gireceğiz. Kendi çetemden insanları öldürdüm ama. Arkadaşlar çarparsam bu videoyu izleyenler gay. Gaysiniz. Ya aga ben bunları nasıl öldürüyorum? Tamam dur, aklımda bir plan var. Dur. Aga kafanızı... Kafamız patlar o.
Yeminle şaka yapmıştım. Dur dur. Arabadan indireyim. Ya ef. Çok da ez, ez, çok da ezim, ezmediler. Ben şimdi iki saat yine mi gideceğim oraya? Aslında eşeklik yaptım ben. I believe I can fly. Geç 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 geç. Aga eski klavyecilerden kim kalmış? Oğlum yürüsene amına. Heh. Şu arabayı alalım. Arabam şekil, önümden çekil. Binişim şekil, önümden çekil. Oğlum biz bu binada dört tane bomba patlattık. Bu niye enkaz haline gelmedi? Şu an çok merak ettim. Uçuyoruz hocam. Bu araba biraz eski. Bayağı hoş gidiyor. Plakalar niye bulanık la? Yine çok merak ettim. Geliyor gelmekte olan. Şimdi sen nasıl bir... Az önce salak gibi arabalarla arabayla içlerinden girdim. Aslında diyecektim direkt aralarına girip arabayı patlatayım. Bineceği arabayı. Olmadı. Şimdi elimde silah da yok. Çok güzel. Nasıl tam park ettim ha. I believe I can fly. Sü. Dönüşümüzü alalım. Bak görüyorsunuz ne güzel çarpmadan gidiyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Buradaki arabalar hepsi eski ya. Eski duruyor. Arkadaşım silah da yok. Boku yedik. Oğlum dur, tekerleğin patlamış gören diyecek amına. Aga yeminle şaka yapmıştım. Oğlum çete liderini aldım amına. Oğlum oyun bug'a girdi. Oğlum sen hayırdır? Ha? Oğlum ya, ya uçacağım ha. Yazacağım en sonunda tert olsa ha. Oğlum nasıl geçeceğim ben burayı? Çabuk mantıklı bir yöntem söyleyin. Geç. Albay senin ben görevini.
Selamünaleyküm.
Now we're having a good time, eh?
Çok güzel daha. Uçalım. Evet, bu araba da diğerinden daha yavaş gidiyor amına.
Why ain't you moving?
Dur şu motoru alalım. En uzun G T A Vice City videosu oldu galiba. Şu yürümelik yoldan gideceğim. Oğlum bekçiyi essem yani güvenlikçi acaba polis gelir mi? Görüyorsunuz nasıl kaldırıyorum. Aga eski... Aha. Dur oğlum. Yalnız var ya, inanılmaz güzel gittim ha. Oğlum baksana nereye kadar gitmiş amına. Kendime araba alayım. Arabam çekil, önümden çekil. Niye öyle bağırdın amına? Deniz üstü köpürür. Aga yalnız biz bir çete üyesiyiz. Bir çete üyesi olarak bizim çetedeki insanların da gelmesi gerekmiyor mu hocam? Şike var ya. Yine silah yok elimizde. Boku yedik. Dur. Farklı bir, orada bir farklı bir gidiş yolu yok gibi. Haritadan öyle görünüyor. Beni tam şurada patlatın arabayı. Naz ne oluyor amına? Yakalarsın Tommy. Oğlum bomba atıyor bu amına. Polisin arabasını alamam. Bu Tommy niye yorulmuyor? Sadece yorul- ya. Oğlum araba çıkmıyor. Tamam gel seni alayım.
Keep moving unless you want to see my finger.
Hayvan gibi sürme amına. Ben bunu şimdi nasıl öldüreceğim? İnanılmaz merak ediyorum. Oğlum hayırdır sen? Normal araba lazım bana da. Döndü mü o? Sorry. Tommy ya oğlum araba gelmiyor ki. Oğlum Tommy kalkar mısın?
Araba çıksa bir. Dur şöyle bir planım var. Umarım zamanlama yetişir. Çabuk çabuk çabuk. Mecbur bu şekil. Arkadaşlar abinizden zeka fışkırıyor. Şöyle bir koyayım. Yemin ediyorum kendimi sikeceğim bu şanssızlıktan. Aga. Oğlum araba ya... What is going on? Arkadaşlar ballıyız. O zaman bunun yan tarafından gideyim. Oğlum sen hayırdır? He? Bana buradan nasıl çıkacağını söyle. Ya am... Şu e- ebesiz beni ezdi. Oğlum ne oluyor? Çabuk çabuk. Bir önümü görsem. Tüh! Oğlum dur, bana saldırmayın amına. Tamam kaçıyorum. Arkadaşlar bitireyim mi lan bölümü? Neyse arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirseniz sevinirim bunu yaparsanız. Çünkü üç görev yaptık da yani beklediğimden uzun sürdü video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bay bay.